أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا من يصيب برحمته من يشاء ولا يضيع أجر المحسنين. يا من قال لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. يا من لطيف لما يشاء وهو العليم الحكيم. يا من لا يرد بأسه عن القوم المجرمين. يا من رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش يدبر الأمر يفصل الآيات. يا من مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات. يا من يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. يا من يري عباده البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال. يا من يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. يا من بذكره تطمئن القلوب. يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. يا من يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا. قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم.
yüz yirmi sekiz, yüz yirmi yedinci ayet. Estağfurullah. yüz yirmi sekizinci ayet. Gün gelecek Allah onların hepsini huzurunda toplayıp ey cin topluluğu, insanlardan çoğunu yoldan çıkardınız ha diyecek. İnsanlardan onlara uymuş olanlar diyecekler ki ey ulu Rabbimiz, doğrusu birbirimizi harcadık. Ta ki bize tayin ettiğin müddetin sonuna ulaştık. O buyuracak ki meskeniniz ateştir. Allah'ın diledikleri hariç hepiniz içinde ebedi kalmak üzere oradasınız. Gerçekten Rabbin hakimdir, alimdir, tam hüküm ve hikmet sahibidir ve o her şeyi hakkıyla bilir. Açıklama. Cinler insanlara şehvet yollarını gösterdiler, ile tuzak, yalan, büyü, fesat ve haksızlık telkin ettiler. Böylece insanlar cinlerden faydalandılar. İnsanların onlara direnmeksizin kolaylık göstererek yardımcı olmalarından da cinler yararlandılar. Böylece birbirlerini yanlış işlerde harcadılar. Allah ilmi ezelisinde imana gireceklerini bildiği ve nüzul vaktine göre iş ileride Müslüman olacak olanları istisna etmektedir. Bir de şöyle diyenler vardır. Burada istisna vakit manasındadır. Yani Allah'ın dilediği vakitler hariç demektir. Cehennemlikler zaman zaman ateşten zemherir soğuğuna nakledilirler.
Evet, dikkat ettiyseniz femen yuridillahu en yehdiyehu yeşrah sadrahu lil İslam'in sonucu ve hâzâ sırâtu rabbike müstakimen ve bir de lehum dârus selam idi. yüz yirmi beşinci ayetin birinci cümlesine göre hayatını şekillendiriyorsa yüz yirmi altı ve yüz yirmi yedideki sonuçlara dünyada inşirah, ahirette darüsselam. Ama yine yüz yirmi beşinci ayetin ikinci cümlesi olan ve men yuridillahu en yudillahu yec'al sadrahu tayyikan haracan keenneme yes'adu fis-sema kezalike yec'alullahu rizqa alellezine la yu'minun ayetinin de sonucu işte bu yüz yirmi sekizinci ayettir. Yani sapıtanların da ahirette gidecekleri yer. Bu taksimat önemli. Burada umum tefsirlerin üstünde ısrarla, tefsircilerin üstünde ısrarla durduğu bir hususa dikkat çekmek istiyorum. Kur'an-ı Kerim terhip ve tergib esası üzere serdi kelam eder.
Bazen cenneti anlatır, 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 iştahımızı açar, tergip bu. Hemen arkasından da cehennemi anlatır. Bu da terhip. Bu cehennemden korkasınız da o anlatılan cennete iştahınız açılsın diyedir. Bazen terhip önce, bazen tergip önce gelir. Şimdi burada yüz yirmi altı ve yüz yirmi yedinci ayetlerde tergip esası işlendi. Yani cennet Darüsselam anlatıldı ve hemen yüz yirmi sekizinci ayette de terhibe, korkutmaya, korkutulmaya, aman ha bak sonuçta böyle ateş var ha dikkat edin manasında bizi uyarmak için terhip ve tergip. İsterseniz buna inzar ve beşir olma, yani korkutarak anlatma, müjdeleyerek anlatma prensibine göre diyebilirsiniz. Şimdi Cenab-ı Hak öbür alemde cehenneme gideceklerin durumlarını, o alemde de konuşacaklarını anlatıyor ki şimdiden biz öyle deme durumuna düşmeyelim diye. Aslında bu mesele Suat Hocam'ın da kısa bir sure ve ayet numaralarını vermesiyle işaretlediği Yasin-i Şerif'in altmış, altmış bir, altmış ikinci ayetlerinde de aynı bir ikaz tarzı vardır. Elem e'hed ileyküm ya beni Adem alla ta'budu şeytan innehu lekum aduvvun mubin ve en i'buduni hâzâ sıratun müstakim ve lekad adalle minkum cibillen kesira efelem tekûnû ta'kilun. Ey Adem oğulları, size şeytana kulluk etmeyin. O sizin için apaçık bir düşmandır. Bana kulluk edin. Doğru yol budur dememiş miydim diyecek ahirette. Nitekim o şeytan sizden nice nesilleri saptırdı. Hiç aklınızı kullanmıyor muydunuz? Ahirette Allah'ın itabı bu. Bu aynı itap farklı bir versiyonla işte bu ayeti kerimede dile getirilmiştir. Yani Allah onların hepsini bir araya topladığı gün, kimi? Cinleri, insanları. Ama ya maşeral cin, ey cinler topluluğu, cin topluluğu veya buradaki cinden maksat cinlerin kafirleri, şeytanları, şeytanlar kastediliyor.
Ve sonunda ey cinler, şeytanlar topluluğu, siz insanlarla çok uğraştınız. Bakınız Yasin'deki aynı ikaz var burada. Onlar insanlar arasındaki dostları ise ey Rabbimiz, yani şeytana dünyada uymuş kimseler. Öbür alemde Allah cinleri toplayıp da hitap ettiği zaman insanlar, şeytan dostu olan insanlar, ey Rabbimiz biz birbirimizden yararlandık. O beni küfre teşvik etti, ben onu. O beni şehvete teşvik etti, ben onu demek yani. Ve bize verdiğin sürenin sonuna ulaştık derler. Sürenin sonuna ulaşmak ve belagna ecelene ellezî ecceltelene, bizim için tayin ettiğin sonuca, süreye, sürenin sonuna da ulaştık. Sonunda ne var? Dünyada şeytana uymuş, şeytanın üflemesine göre oynamış olanlara karşı Allah diyecek ki kal, kal Allah demek bu. Ennâru mesvâküm. Sizin meskeniniz bugün ateştir. Cehennemde kalacaksınız. Nasıl? Halidine fihe. Orada ebediyen kalacaksınız. Bunlar sarih. Ancak bu ayette üstünde çok münakaşası yapılan illa mâşâ Allah tabiri olmuştur. Allah'ın dilediği hariç orada ebedi kalacaksınız. Demek cehenneme gidip de orada ebedi kalmayacaklar var. Cehenneme gittiği halde cehennemde ebedi kalacaklar var. Cehenneme gittiği halde orada ebedi kalmayacaklar. Belli bir süre sonra cehennemden çıkacaklar var. İlla maşa Allah. Bazıları bu ayete dayanarak cehennem belli bir sonra tamamen bitecek. Belli bir süre sonra cehennemdekilerin tamamı çıkacak. Parça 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 cennete gidecek. Artık cehennemin de sonu gelecek, o da bitecek diyen bazı fırak-ı dalle mezhepler olmuştur. İzmir'deki vaizliğim döneminde bir müftü muavini vardı. O da çok modernistti. Bu ayete dayanarak cehennem bir gün bitecek yani. Artık cehennem diye bir şey kalmayacak. Allah'ın rahmeti de zaten buna müsaade etmez ebedi cehenneme. İlla maşa Allah ile herkes belli bir derece, belli bir zaman içerisinde cehennemden çıkıp cennete gelecek diye anlatırdı.
Şimdi gerçekten bu mesele böyle mi? Bunun üstünde çok genişçe durmuş tefsirciler bazı mantığı tespitleri sizlerle paylaşmak istiyorum. İlla maşallah, Allah'ın diledikleri hariç siz cehennemde ebedi kalacaksınız. Allah'ın diledikleri kim? Belli bir süre sonra cennetten çıka- cehennemden çıkacaklar kimler? Bir, Allah dilerse tabiri bu ebediliği bir müddet sonra sona erdirir diye düşünmüşler. Ebedilik. Ebedilik kavramı bir müddet sonra ebedilik kavramı kalkar, böylece cehennemdekiler de cennete dönüşür şeklinde anlamışlar. İki, Allah dilediği kimseleri orada ebedi kalmaktan kurtarır. Bu şunlardır. Günahkar müminler. İmanı var ama şeytana uymuş. İmanı var ama insi şeytanlara uymuş, günah işlemiş. Günahlara ağır basınca cehenneme gitmiş. İlla maşallah, yani Allah isterse onları cehennemde ebedi kalmaktan kurtarır dedikleri de imanla öbür aleme gidip günahlarıyla belli bir süre azap çektikten sonra cennete gidecek insanlardır bunlar demişlerdir ki bu ehl-i sünnet vel cemaatın, cumhurun ana görüşü olarak ifade edilir. Buradaki birinci görüşe göre yani ebedilik sona erer, yani cehennem sona erer demek, bunlar cehennemin sonlu olacağını iddia eden kimseler ki bu fırak-ı dalle mezheplerdir. İkinci görüşte günahkarlar sadece mümin, imanla kabire gitmiş olanlar daha sonra cehennemden çıkacak. Bu mevzuda çok hadis rivayetleri de var. Bunlar da belli bir süre cehennemde kaldıktan sonra oradan çıkacaklardır manasında. Bu hususu anlatan şöyle baktım. Hud suresi yüz yedinci ayette de var. Halidine fiha ma dametis semavatu vel ardu illa ma şa'a rabbuk. İnne rabbeke fa'alun lima yurid. Rabbinin dilediği hariç onlar gökler ve yerler durdukça o ateşte ebedi kalacaklardır. Rabbin gerçekten istediğini yapar ifadesi gökler ve yerler ahirette de devam edecek. Onlar devam ettiği sürece kafir şeytanlarla, yani kafir cinlerle, yani şeytanlarla şeytanlaşmış insanların, müşriklerin cennette ebedi kalacağı, ancak imanlı olduğu halde ara ara e, Onlara uymuş, günah işlemiş ama bunlar illa maşallah. Hem burada illa maşallah geçiyor. Hem de bu Hud suresi yüz yedinci ayette de illa maşa'a rabbük olarak. Maşallah, illa maşallah, illa maşa'a rabbük. Allah yerine Rab kelimesi geçiyor burada. Allah istediğini yapar diyor. Bu ayette çok anlaşılacak, anlatılacak şeyler var ama fakat vakitte bitireyim diye süratlendim ve neticede işte böylece yüz yirmi dokuzuncu ayet. Buyurun.
وَكَذَٰلِكَ نُوَلِّي بَعْضَ الظَّالِمِينَ بَعْضًا بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. yüz yirmi dokuzuncu ayet. İşte biz işledikleri günahlardan ötürü zalimlerden kimini kimine musallat ederiz. Açıklama, kimini kimine idareci yahut dost yaparız yahut kimini kiminin peşine takarız manaları da verilmiştir.
Evet, burası da açık zaten. Türkçemizde bunun manası dinsizin hakkından imansız gelir. İmansızın hakkından dinsiz gelir de diyebiliriz. Zalimin hakkından zalim gelir. Burada sonuç olarak şu halde benimsedikleri inançlar, yaptıkları işler, tuttukları yollar aynı olanlar birbirlerinin de dostlarıdır ve birbirlerinin akıbetlerini beraber paylaşacaklar demektir. Mümin müminin dostudur dünyada, ahirette mümin neyi paylaşırsa diğerleri de onu paylaşacak. Münkirler de münkirlerin dostudur. Onlar da ahirette bir münkir neyleri paylaşıyorsa diğer dostları da onu paylaşacak. Zalim de zalimin dostudur. Bir zalimin akıbeti ahirette ne olacaksa e diğer zalimin de akıbeti ahirette aynı olacak demektir. Ayetin beyanına göre bu bir ilahi kanundur. Herkes hangi gruba dahilse mümin grubuna, münkir grubuna, zalim grubuna, fasık grubuna, facir grubuna, nifak grubuna kime dahilse onlarla beraber haşre gelecek ve onlar neye tabi ise aynı şeye tabi tutulacaktır demektir. Buna göre her mümin bir münkire veya zalime onunla dostluk kurması için değil. Müminler kafirle, zalimle vesaireye dostluk kurmamalı. Daha önceki bazı ayetlerde geçmişti. Sadece onlara karşı tebliğ ve irşat yapacaksa, Onların elinden tutacak kafirlikten, münkirlikten, zalimlikten onları kurtaracaksa o niyetle onlarla temas kurabilir. Öyle bir niyeti veya imkanı yoksa sıradan bir şekilde zalimle dostluk kuran zalimdir. Kafirle dostluk kuran kafirdir. Onun için Üstad bu ayetin üstünde çok durmuş mektubatın arka tarafında. Ayet-i kerime ve la terkenu ilellezine zalemu fetemessekümün nar. Zalimlere yaslanmayınız, ateş sizi yalar. Zalimle dostluk ve temas sadece onu zulümden kurtarmak niyetiyle olabilir. Onun dışında zalimlere yaslanmayınız. Sadece ateş zalimi değil, yaslananı da yakar. İşte burada ennâru mesvâküm zalimlerin bütünü için geçerli, münkirlerin ve onlara yaslananların da bütünü için için geçerli olan bir meseledir. Evet, şimdi yüz otuzuncu ayete geldim. Derin bunlar, bunların üstünde duracağız inşallah.